Merhaba arkadaşlar. Arduino video serimizde belirli videoları çektikten sonra artık uygulama tarafına geçiş yapacağız. Yaklaşık 26 videoda kodlama tarafındaki anlatımlarımızı tamamladık. Tabi yine eksiklikler varsa da diğer kaynaklardan bunları tamamlayabilirsiniz. Amacımız kodlamanın temellerini burada kazandırmak. Şimdi genel kodlama bilgilerinin üzerine de pratikler, yani uygulamalarını kullanarak Arduino bilgimizi, proje bilgimizi geliştirmeye çalışacağız. Biz videolarımızda Arduino Uno kullanacağız. Şimdi bu video içerisinde birkaç tane Arduino çeşidini ve birkaç tane kartı tanıtmak istiyorum. Kısaca bahsetmek istiyorum. Ama biz video içerisinde Arduino Uno kullanacağız. Tabi bazı projelerde, belki ilerleyen projelerde Arduino Nano'yu da kullanabiliriz. Yani daha küçük bir kart ihtiyacımız olursa Nano'yu kullanabiliriz. Başka videolarımızda diğer kartlardan bahsedebiliriz. Şimdi öncelikle Arduino Uno'dan başlayalım. Karşımızda görmüş olduğumuz bu kartımızın üzerinde birçok bağlantı noktası bulunmakta. Ama öncelikle neden biz bunu kullanacağız? Çünkü arkadaşlar şu an eğitim alanında, yani Arduino kullanırken herkes Arduino'yu bu kart olarak tanıyor. Diğer kartları da o kadar fazla tanınmayabiliyor. Tabii içinde olan insanlar daha fazla bilebilir ama ilk Arduino'ya başlayanlar Arduino dendiğinde Uno kartı aklına getiriyor. Çünkü arkadaşlar bu kartımız başlangıç seviyesi insanlar için rahatlıkla kullanılabilecek bir kart. Tabi ilerleyen projelerde yapılabiliyor ama temel olarak başlangıç seviyesi projelerinde rahat bir şekilde kullanılabiliyor. Oldukça basit bir kullanıma sahip. Ayrıca arkadaşlar geniş bir topluluk desteğine sahip ve bol miktarda içerik var. Şimdi biz burada içeriğimizi oluşturuyoruz. YouTube'a girdiğinizde, Udemy'ye girdiğinizde veya diğer dijital platformlarda da oldukça fazla içeriğe sahip. O yüzden Uno kartı tercih edilebiliyor. Dediğim gibi sadece basit, yani temel başlayanlar değil, gelişmiş projelerde yapılabiliyor bunlarla. Şimdi şöyle kartımızı inceleyelim. Üst taraftan başlıyorum. Sıfırdan başlayarak 13'e kadar dijital pinlerimiz var arkadaşlar. Tabi 0 ve 1 TX, RX haberleşme pinlerimiz. Şimdi buradan işte örneğin bir LED yakacağız, bir motor çalıştıracağız gibi dijital işlemleri, yani 1 ve 0 ile yapılabilecek işlemleri biz bu pinleri kullanarak yapıyoruz. Kablolarımızı bu pinler üzerinden bağlantı kuruyoruz. Ama şöyle dikkat ederseniz biraz yakınlaşayım. 0'dan 13'e kadar olan pinlerimin yanında şöyle bir işaretler var bazı sayılarda. Bunlar da PWM arkadaşlar. Yani 0-255 arası sayı aralıkları verebiliyoruz. Örneğin LED'in parlaklığını ayarlamak istiyorsak bunu kullanabiliriz. Veya motorumuzun hızını ayarlamak istiyorsak bunlardan yararlanabiliriz. Bunun dışında GND yani eksi hattımız var. RF, SCL, SDA gibi bağlantı noktalarımız var. Burada arkadaşlar farklı bağlantı noktalarımız var. Ama en çok kullanılanlardan bahsedeceğiz. Alt tarafa geldiğimde A0'dan A5'e kadar analog bağlantılarımız var. Bunlar da arkadaşlar 0 ile 1023 arası değerler alıyor. Yani örneğin bir potansiyometre kullanacağım. Buraya bağladığımda gelen değeri, yani çevirdikçe kullanabileceğim, görebileceğim değerleri okuyabilirim buradan.
Diğer tarafa geliyorum. Win, GND, GND 5 volt, 3.3 volt. Burada 5 volt bir tane daha var. Bazen bir tane oluyor arkadaşlar. Bazı kartlarda iki tane olabiliyor. Burada da yazdığı gibi burası da power. Yani güç işlemlerini yaptığımız bölümümüz. Bunun dışında üzerinde bir tane butonumuz bulunuyor. Reset butonumuz. Yani diyelim ki bir sıkıntı yaşandı kartta ya da kodu tekrardan baştan başlatmak istiyorsunuz. Buradaki butonu kullanabilirsiniz veya buradaki reset pinini kullanabilirsiniz. İki tane arkadaşlar şöyle kablo bağlayabildiğimiz bölüm var. Bir tanesi USB. Hem buradan kodlarımızı aktarabiliyoruz hem de enerji sağlayabiliyoruz. Buradan da arkadaşlar direkt işte prize takılı bir adaptörle enerji sağlayabiliriz. İşte 7 voltla 12 volt arası sabit elektrik verebiliriz. Ama standart olarak 6 ile 20 arası elektrik verebiliyoruz. Ama dediğim gibi 7-12 arası yeterli geliyor. Rahat bir şekilde kullanabiliyoruz. Bu arkadaşlar en çok kullanacağımız kartımız. Şimdi gelelim bir sonraki kartımıza. Bunu da yine videolarımızın ilerleyen sürecinde kullanabiliriz. Yani yapacağımız projelere göre veya sizin yorumlarda belirttiğiniz projeler varsa hocam bu kartla şöyle bir proje yapılabilir mi gibi yorumlara yazarsınız. Oradan da yine bakabiliriz ilerleyen süreç içerisinde. Ama dediğim gibi bir plan üzerine gideceğiz. Başlangıçtan basit projelerle başlayacağız. Bu seriyi oldukça uzun tutmayı düşüneceğim. Belki ileride IoT işlemlerinde girebiliriz. Yani nesnelerin internetine girebiliriz arkadaşlar. Ondan da yine bazı kartlardan bahsedeceğim. Şimdi bu kartımızın arkadaşlar Arduino Nano. Peki Uno ile Nano arasında fark ne? Çok da bir fark yok arkadaşlar. Sadece boyut olarak bu kartımız daha küçük. Yani yapılan projelerde alan dar ise küçük bir kutu içerisine yapacaksınız örneğin. Uno yerine Nano'yu tercih edebilirsiniz. Bu kartımız arkadaşlar dediğim gibi boyutu önemli. Küçük olduğu için yerden tasarruf sağlıyor. Ayrıca arkadaşlar bunları breadboard üzerine, bir sonraki videoda breadboard'dan bahsedeceğim. Breadboard üzerine yerleştirip direkt onun üzerine devremizi kurabiliyoruz. Rahat bir şekilde çalışabiliyoruz. Bunun dışında Uno'ya çok benzer bir kartımız arkadaşlar. Yine şöyle bakıyorum, buradan micro USB ile çalışıyor. Enerjimizi buradan, kodlarımızı buradan aktarıyoruz. Burada arkadaşlar yine 01 TX, RX pinlerimiz, işte reset pinimiz, GND, burada dijital pinlerimiz mevcut. Alt tarafa geldiğimde yine analog pinlerimiz mevcut arkadaşlar. Hatta bir önceki kartımızda adetlerine bakmamıştık. Ona da bakabiliriz. Şöyle arkadaşlar 14 tane dijital pinimiz var bunun üzerinde. Ve de arkadaşlar 6 tane analog pinimiz var. Ayrıca 5 volt çalışıyor. Burada bir kristalimiz var. Bu da 16 MHz olarak söyleyebiliriz. Bunların dışında hemen tekrardan Nano'ya geliyorum. Yani en azından dijital pin ve analog pin sayılarından bahsedelim. Çünkü arkadaşlar kart seçiminde bu pinlerin sayısı da önemli olabiliyor. Yani size yüksek bir pin ihtiyacı hissediyorsanız projenizde başka bir karta geçmek zorunda kalabiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar Nano'ya tekrardan dönüş yaptık. Bunda ise arkadaşlar yine 14 tane dijital pinimiz var ama 8 tane analog pinimiz, yani 2 tane daha fazla analog pine sahibiz arkadaşlar. Ayrıca bu kartları internetten de araştırabilirsiniz. İşte hafızalarını da bakabilirsiniz arkadaşlar.
Şimdi gelelim bir sonraki kartımıza. Bu kartımız arkadaşlar daha büyük bir kart. Nano nasıl Uno'dan küçükse, daha küçük yerlerde kullanılıyorsa bu da Mega arkadaşlar, daha büyük bir karta sahip. Bu da arkadaşlar büyük ve karmaşık projelerde daha faydalı olabiliyor. Çünkü bunun nedeni de pin sayısının fazla olması. Yani 14 tane dijital pin vardı. Bunda daha fazla dijital pinimiz var. O yüzden kullanılabiliyor. Veya bir 3D yazıcı yapacaksanız veya robotik sistemlerde bunları tercih edebiliyorsunuz. Dediğim gibi pin sayısı bizim kart seçiminde önem arz edebiliyor. Bunda kaç tane pin var arkadaşlar? 54 tane dijital pinimiz var. 16 tane de analog pinimiz var. Buralardan görüyorsunuz. Ekrandan görüyorsunuz arkadaşlar. O yüzden bunları resimlerini internetten veyahut da ChatGPT'ye yazdığınızda da oradan aktarabilir size. Dediğim gibi bu daha fazla pin sayısına sahip. İşte bir 3D yazıcı yapacaksınız. Daha fazla pine ihtiyacınız varsa bunları kullanabilirsiniz. Bir sonraki kartımız arkadaşlar. Kanalımızdan izlediyseniz Sezer hocamla bir video çekmiştik. Leonardo kartı kullanmıştık orada. Bunun farkı, bunu biz arkadaşlar bilgisayarımıza taktığımızda USB özelliğini kullanabiliyoruz. Nasıl ki bir klavye veyahut da fareyi dışarıdan bağlayıp kullanabiliyorsak biz bu kartımızda klavye fare gibi kullanabiliyoruz. Yani butondan bir kendi klavyenizi oluşturabilirsiniz. İşte farenizi oluşturabilirsiniz. Leonardo kartı direkt bilgisayardan USB üzerinden tanıtıp kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunun nasıl özelliği var? Bunda 20 tane dijital pinimiz var. 12 tane analog pinimiz var. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar hepsi benzer şekilde duruyor. Leonardo'nun diğer kartlardan özelliği, dediğim gibi bir oyun konsolu yapacaksınız. Örneğin bir oyun oynamak istiyorsunuz. Bu kartı kullanarak oyun konsolunuzu oluşturabilirsiniz. Klavye yapabilirsiniz. Yani bunlar basit örnekler, birçok çoğaltılabilir. Leonardo'yu farklılık olarak bu şekilde söyleyebiliriz. Bir sonraki kartımıza gelelim. Bu da arkadaşlar farklı, yani Arduino serisinden farklı bir kart. Bu da NodeMCU olarak geçiyor arkadaşlar. NodeMCU ise daha çok IoT projelerinde kullanılabilir. Veyahut da işte internet üzerinden kontrol edeceğiniz sistemler kuracaksınız. Bu NodeMCU'yu kullanabilirsiniz. Üzerinde dahili bir Wi-Fi modülü olduğu için arkadaşlar hani harici bir bağlantıya ihtiyaç duymuyor. Fiyatı da oldukça uygun, yani diğerlerine göre uygun bile kaçabilir. Küçük boyutlu, yani nanoya benzer bir boyuta sahip. O yüzden rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Dediğim gibi IoT projelerinde rahatlıkla kullanılır. Wi-Fi üzerinden işte bir sisteminiz vardır, bir web siteniz vardır. Wi-Fi üzerinden bağlanıp işte web sitesi üzerinden evinizdeki işte lambaları, klimayı, işte kapıyı veyahut da diğer elektronik cihazları başka ufak parçalarla bağlantı kurup ne yapabilirsiniz? Çalıştırabilirsiniz. Bunda arkadaşlar 11 tane dijital pin, bir tane analog Pinimiz var. O yüzden arkadaşlar pin sayısı daha az. Ama ne yapıyorlar? İşte Arduino kartlarla bunları birlikte kullanıyorlar. Yani pin sayısını Arduino üzerinden destekleyebiliyorlar. Siz de yani kullanacağınız projede basitse, yani az bir bağlantıya ihtiyaç varsa tek başına kullanabilirsiniz. Ama dediğim gibi daha fazla bir pin sayısına ihtiyacınız varsa bu kartla Arduino kartları birlikte kullanabilirsiniz. Tabi şöyle de var arkadaşlar, Arduino kartlarına işte Wi-Fi modülünü ya da Bluetooth modülünü ayrıca bağlayıp onları da kullanabiliyorsunuz. Bunlar arkadaşlar tamamen size kalmış. Sizin yapacağınız projede ihtiyaç neyse internetten araştırıp o ihtiyacı karşılayacak en uygun, yani bütçe de önemli burada, en uygun kartı kendiniz seçebilirsiniz. İşte üzerindeki pinler de önemli, işte özellikleri de önemli. Dediğim gibi bir proje yaparken bir ön araştırma yaparak rahatlıkla bunları telafi edebilirsiniz. Bir tane daha var arkadaşlar. Yine NodeMCU'ya benziyor. Bu da ESP32 kart olarak geçiyor. Yine benzer projelerde bunun üzerinde hem dahili Wi-Fi var hem de Bluetooth var arkadaşlar. Yani Bluetooth bağlantısında, Wi-Fi bağlantısında üzerindeki dahili sistemlerden yapabilirsiniz. İşte kablosuz yapacağınız bir projede veyahut da IoT projelerinde rahatlıkla kullanılabilir. Yüksek performanslı bir işlemciye sahip, hafızası daha geniş. Yani bu özellikler dediğim gibi araştırılacak. Yani şu an ne kadar anlatsak da havada kalacak. Özellikle kullanacağınız projeler öncesinde bir araştırma yapmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Veri işlemlerinde falan da kullanabiliriz bunu. Bunda arkadaşlar 18 tane analog pinimiz var. 34 tane dijital pinimiz var. Yani NodeMCU'ya göre bir tık daha fazla pin sayısına sahip. İkisi arasında kaldığınızda da tercihi siz yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi birçok kartımızı bu şekilde yaptık. Tabi Arduino serisinde arkadaşlar daha fazla kart var. Mikro kartları var, işte pro kartlar var, farklı kartlar var. Yun diye kartımız var. Yani dediğim gibi bunların hangisini kullanacaksanız bunların tercihini internetten bakarak rahatlıkla yapabilirsiniz. İşte yapay zeka örnekleri var bir sürü. ChatGPT'ye girdiğinizde, yazdığınızda size karşılığını yazıyor. İşte ben şöyle bir proje yapacağım dediğinizde size mutlaka bir kart önerisinde bulunabilir ya da şunları seçebilirsin der. Sen de internetten girip bunların incelemelerini yapabilirsin. Evet, bu videomuz bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda işte dediğim gibi projelere geçeceğiz ya da örneklere geçeceğiz. Öncelikle bir temel olan breadboard'u kullanmayı ya da nelere dikkat etmemiz gerektiğinden bahsedeceğiz. O yüzden bir sonraki videoda da o bilgilerden bahsedeceğiz. Şimdi bu videomuz tamamlandı. Siz bu bilgileri veyahut da internetten diğer bilgileri genel bir okuyun, inceleyin. Daha sonrasında projelere adım adım başlayacağız. Videonun ortalarında dediğim gibi arkadaşlar, varsa bu proje, bu seri içerisinde işte hocam şunun kullanımından bahseder misiniz? Ya da şöyle bir proje fikri var, bundan bahseder misiniz derseniz tabi hemen olmayabilir. Videoları belli aralıklarla çekeceğim. Sıralamama eklerim arkadaşlar ya da hangi araya uygunsa oraya eklerim. Daha sonrasında da bu seri içerisinde kendi projenizde görebilirsiniz. Evet, iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.